Al bakalım. Kola içmek ister misin?
Sağ ol amca, annem kızar.
Ne yapacağını biliyorsun.
Ah!
<laughs> Seni iyi yaramaz. Hadi baygınlık numarası yapmak yok. İlla ben mi taşıyacağım seni? Hep aynı numara canım. Hadi uçuyoruz. Çuu, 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 çuu. <laughs>
Bak kızım, ikisine de yazık. Yiğit de bekar, Halime de. İkisi de genç. Birbirlerine de yakışıyorlar. Ha? Sen aralarını yaparsın.
Ay abla ne diyorsun Allah aşkına? İkisi de yetişkin insan. Kendileri verirler kararlarını. Hem...
Ah! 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 Bu ne ya?
Uçaktan konfeti atıyorlar galiba.
Aa, çevreyi kirletiyorlar. Hem ne münasebetle atıyorlar ki? Neyi kutluyoruz yani?
Ne bileyim abla.
Anne! Anne, Alperen yok.
Nasıl yok?
Ya yok işte, top kaçtı. Onu almaya gitti ama yok.
Nasıl top kaçmıştı? Anlamıyorum. Nurban, dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Ya anne vallahi yok. Merak ettim, gittim baktım. Oradaki bir kadın Alperen tarifindeki bir çocuğun bir adam tarafından sırtlanıp götürüldüğünü söyledi.
Abla.
Nerede olmuş kızım?
Şu tarafta.
Efendim Hatun.
Necip. Necip.
Sakin ol Hatun. Niye ağlıyorsun? Ne oldu?
Alperen kayboldu. Kayboldu Necip.
Nasıl?
Kaçırdılar.
Kim kaçırdı? Nasıl kaçırdı Hatun? Sen kendinde misin? Kim kaçırdı? Nasıl kaçırdı?
Birileri görmüş. Yavrumu sırtlayıp götürmüş bir adam.
Ne adam? Nasıl bir adam?
Bilmiyorum Necip. Bul yavrumuzu.
Allah'ım. Bana zaman ver ne olur. O katil bu 52 şahıstan biri. Ama işin içinde benim de olduğum vakalardan biri. Üçümüzün de aynı vakada yakaladığı bir şahıs. Tufan Kulaksız.
Kan kanserli çocuğa emniyetten şefkat eli. Timur, Tufan kulaksız, tamam mı?
Tamam amirim.
Sen adamı araştır. Ben önceki olayların olduğu yere gidiyorum. Destek gönder.
Oraya mı gidiyorsunuz?
Anlasana be oğlum, sıra Alperen'de. Hanifi ve Şakir'le bir dönem ben de çalışmıştım. Çabuk ekiplere haber gönder. Tufan kulaksız, tamam mı?
Tamam amirim.
Evet. İşte böylece serüvenimiz bitiyor.
Evet Timur, dinliyorum.
Amirim, Tufan Kulaksız şizofrenmiş. Çok kişilikli bir yapısı varmış.
Türkçe konuş oğlum.
Amirim, yani adam psikopat. Ona emrettiğini söyleyen bir kişiliği varmış. Hapisteyken oğlunun ölümünü öğrendikten sonra hastalık tekrardan nüksetmiş. Sonra ruh ve sinir hastalıkları hastanesine kaldırılmış. Ama bir süre önce oradan da kaçmış. Hapiste sürekli kendisini oğlundan ayıran polislerden intikam alacağını söylüyormuş.
Tamam, ben yoldayım, oraya gidiyorum. Dua et geç kalmamış olayım.
Evet Tufan. Zavallı Tufan. Kan kanseri olan oğlundan pis polislerce koparılan Tufan. Çaldığı bir tepsi baklavadan dolayı hapse giren Tufan.
Ben sadece baklava çalmadım. O dükkanın sahibini de öldürdüm.
Ne fark eder ki? Sen baklava yemek için girmiştin, oysa sana bıçakla saldırdı. Açtın. Sadece istediğin birkaç dilim baklavaydı.
Bana bütün bunları sen yaptırdın. Sen!
Ben zaten senim.
Tufan dur!
Ben duruyorum. Ben duruyorum ama o durmuyor.
Orada kimse yok Tufan. Sen hapse girdikten sonra oğlunla, Selim'le emniyet teşkilatı ilgilendi. Ben ilgilendim. Bak, bak bu gazetede çıktı. Oğlun Selim hastanede hep senin ne kadar iyi bir baba olduğunu söylüyordu.
Ama benden istediği baklavayı veremedim.
Bırak bu saçmalıkları. Ona da asla inanma. O pis bir polis. Onu da öldür. Öldür.
Sesini kes!
Hadi öldür.
Kes dedim! Kene gibi yapıştın beynime.
Orada kimse yok Tufan. Sakin ol.
Hayır! Oğlum. Oğlum.